Bir sürü hormon var ya, serotonin, melatonin konuşup duruyoruz, endorfinler falan.
Endorfin filan. Hı.
Dopamin de bunlardan bir tanesi. Bunların şeyleri var. Dopamin hazla ilgilidir. Bağımlılık, haz, ödül.
Hı hı.
İşte fare niye koşuyor peynirinin peşine? Ödül o çünkü. Hani orada dopaminle gidiyor.
Hı hı.
Sen yeni bir işe başlarken niye heyecan hissediyorsun? Bir ödül var. Kariyerde giderken işte ne bileyim maratoncuların koşarken hissettiği endorfinler falan filan, bunların hepsi dopamin. Dopaminin en tipik şeyi ne biliyor musun? Aşk hali.
Hı.
Yani A kişisini B kişisi bakıyor, dopamin yükseltmiyor, ona göre o A kişisi normal takılıyor hormonları. Bir C kişisi A kişisini gördüğünde dopamini öyle yükseliyor ki o yarattığı yükselme yüzünden onunla arasındaki durumun adı aşk olmuş oluyor. Değil mi?
Dopamin mi yani aşk?
Evet.
Bu kadar şey kelam, laf, roman, film, şiir aslında gelip gidip dopamine mi bağlanıyor?
Şöyle dopamine bağlanıyor çünkü dopaminin yarattığı o bliss, yani o coşma, aşkın hal, aşkın karşılığı ama ilahi aşktaki de dopamin aslında. O tip böyle kendini aşmalı, onu o kadar önemsemeli, onu elde edince, ona yaklaşınca heyecan duymalı kısım aşk. Şöyle bağlayayım aslında dopamine. Mesela balayıyla normal zamandaki ilerlemiş evlilik arasındaki aşka ne oluyor? İkisi de aşk.
Hı.
Ama balayındaki o böyle hayatın aşırı güzel gelmesi, zinde hissetmek, hep enerjik olmak halinin sebebi dopamin. Şimdi dopamin neymiş? Hakikaten şey var ya, kedilere ödül maması veriyorlar.
Hı hı.
Bizim ödül mama kovaladığımız hormonumuz yani. O yüzden o lazım. Yoksa yataktan kalkmamız gerekmez. Yani yaşamaya ne gerek var falan.